Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında ise bu şirin mi şirin, böyle çok güzel, ayakta da bir o kadar çok güzel duran Selanik örgü modelinden oluşan yeni doğan patik modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. Ben çok beğendim. Örmesi de çok kolay. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz ve benimle birlikte yaparsınız. Ben videolarımı paylaşıyorum. Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bana destek olursanız daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Çünkü sizin beğeni ve yorumlarınız bizim videolarımızın daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyor. Modelimiz bakın bu şekilde yeni doğan bebeklerimiz için. Şurada bir adet düğmemiz var. Onu şöyle çıkartayım. Orayı da sizlere göstereyim. Giyerken kolaylık olsun diye. Bakın şöyle ayaktan çıkmış halde bu şekilde, bakın böyle kalıp gibi duran bir model oldu. Örülmüş bitmiş hali de bakın bu şekilde şu alt tabandan başlayarak yukarıya doğru örerek gidiyoruz. Şu üst kısmı sağ ve sol ayak için farklı. Bakın bu ayak için bu taraftan on üç ilmek atarak şişimize bıraktık. Bu ayak için ise buradan on üç ilmek atarak şu kısmı bıraktık. Bir tek orası farklı. Diğer yerleri hep aynı. Şimdi modelimizi yapımına hep birlikte geçelim. Evet, patiğimiz için gerekli malzemelerimiz: tek renk kullandım, patiklik ip kullandım, üç milimetre şiş kullandım ve bir adet iğne kullandım. Bir de şöyle düğme kullandım. Düğmelerimiz iki tane olacak. Biri sağ ayağı, biri sol ayak için. Şimdi şöyle malzemelerimizi alalım. İpi boynuma atarak örüyorum ben. Sizlere onu başlarken söyleyeyim. Şimdi şöyle patiğimizi de kenara alalım. Şişimizin bir tanesini alalım ve kırk altı ilmek atarak başlayalım. kırk altıya tamamlayalım. İlmeklerimi kırk altıya tamamladım. İlk ilmeği her zaman örmeden alıyorum şişime. Diğerlerini bakın ters olarak örüyorum.
Son bir ilmek kalana kadar örelim. Son ilmeğe geldim. Bakın onu düz olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Ben son ilmeği düz olarak örüyorum. Kenarlarımız daha düzgün çıkıyor. Şimdi patiğimizin, örgümüzün bakın ön yüzüne geçtik. Böyle bakın çizgi çizgi. Ve başlangıç ipimiz bu tarafta. Burayı önü olarak kabul ediyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini yine ters olarak örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve ben haroşa örgüyü bu şekilde oluşturuyorum. Bakın bir diş haroşa sırası oluşturmuş olduk. Böyle devam edelim ve dört diş haroşa sırası olana kadar örelim. Evet bakın bir, iki, üç, dört. dört diş haroşa sırasını ördük. Yine örgünün ön yüzündeyiz. Burada modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerini ters ördüm. Bir diğerini düz ördüm. Bir diğerini ters ördüm. Bir diğerini düz ördüm. Böyle bir ters bir düz örerek bu sırayı tamamlayalım. Evet, bir ters bir düz örerek bakın ön kısımda sırayı tamamladım. Şimdi modelin arkasına geçiyorum. Şimdi arkasında Selanik örgü modelimizi uygulamaya başlayacağız. İlk ilmeği örmeden aldım. Bakın bir diğeri ters, ters olarak ördüm. Bakın bir diğeri düz. İlmeğin içinden değil, bakın şöyle dibine batıyorum. Dibinde şöyle delikli bir kısım var. Oraya battım. Düz olarak ördüm. Tersi normal ters olarak ördüm. Düzümüzü ise dibine batarak örüyoruz. Şöyle. Şöyle dibine battım. Düz olarak ördüm. Ters ilmeği ters ördüm. Sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimin bakın şöyle dibine batıyorum. Şurada orta kısma batarak düz olarak örüyorum. Tersi ters ördüm. Düz ilmeğimi yine şöyle dibine batarak düz ördüm. Böyle sırayı tamamlayalım. Evet, örgünün bakın ön yüzüne geçtim. Yine modelimi devam ettireceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğim bakın düz. Düz ilmeğimi şöyle dibinden batarak düz olarak örüyorum.
Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimin şöyle dibine batarak düz olarak örüyorum. Tersimi ters, düz ilmeğimin böyle dibine batarak düz örüyorum. Böyle devam edelim. Önünde de arkasında da aynı örneği yaparak böyle devam edelim. Bakın şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra olana kadar örelim. Evet, bakın sıralarım tamamlandı. Yine sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şöyle şu sıraları saydık. altı tane oldular. Şimdi on üç tane ilmeğimi bu şişime örerek alıyorum ve ters örüyorum. Artık Selanik örgüsünü yapmıyoruz. Böyle iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane ilmeğimizi şişimize aldık. Sonrasında böyle iki iki örüyoruz. on üç ilmek kalana kadar. iki ilmeği de ters örüyoruz. Bakın bu şekilde iki tane ördüm. iki tane ördüm. iki tane ördüm. Böyle iki iki ters olarak örelim. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Daha ilmeklerimiz var. iki, iki ördüm. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, bakın burada da on üç ilmeğim kaldı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Böyle iki iki örerek geldik orta kısmı. Şimdi bu on üç tane ilmeğimizi tek tek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyoruz. Yine tüm ilmekleri ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Şimdi tekrar örgünün ön yüzüne geçtik patiğimizin. Yine on üç tane ilmeğimizi örelim. Ters olarak örüyoruz. Bu şişimizi alalım.
Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç. on üç tane ilmeğimi buraya şişimi aldım. Şimdi bu kenarda on üç tane kalana kadar şu ortadakileri ilmeklerimi kapatacağım. İkisini bir ördüm, ilmeği diğer şişe aldım. İkisini bir ördüm, ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters ördüm, ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum, ilmeği diğer şişe aldım. Böyle on üç ilmek kalana kadar ilmekleri kapatalım. Şimdi bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört tane. O yüzden ikisini daha büzelim. Bakın şimdi on üç tane ilmeğim de bu tarafta kaldı. on üç tane ilmeğim de yine sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ve burada haroşa örgümüzü yapıyoruz. Yani haroşa örgü uyguluyoruz. Önde ve arkada ilmekleri ters olarak örüyoruz. Sıramı tamamladım. Bakın böyle şu orta kısımdaki ilmeklerimi kapatmış oldum. Şöyle patiğimde de göstereyim size. Bakın patiğimizi burası. Şimdi şu kısmını ve şu bağcıklı kısmını yapacağız. Şöyle açayım sizlere. Evet böyle. Bakın bir ayağımızda bu tarafa doğru düğme yeri açılırken diğer ayağımızda bu tarafa olacak. Onu unutmayalım. İkisi de aynı yöne olmayacak. Hep ters yönlere olacak. Evet, şimdi bu patiğimizde bakın şu taraftan baştan şu kısmını yapmışız. Şimdi bu taraftan yapacağız. İki patiğimiz de farklı olacak. Sağ ve sol ayak farklı şekilde olacak. Şimdi buradan ilmeklerimizi örgünün ters yüzünde yine ters olarak örmeye devam edelim. Ve sıra sonunda şişimize ilmek atacağız. En son ilmeğimi de ördüm. Bu taraf şişimizde bekliyor. Orayı daha sonra öreceğiz. Şimdi şöyle ilmek atalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane ilmeğimizi böyle attık ve geriye dönelim. Bu ilmeklerimizi de yine haroşa örgü olarak örmeye devam edelim. Böyle tek tek ilmeklerimizi örelim. Böyle örerek sıramızı tamamlayalım. Evet. Bir diş haroşa sırası ördüm. Böyle ilmeklerimi tamamladım. Arka yüze geçtim. Arka yüze de yine ilmekleri ters olarak geldim. Bu tarafa geldim. Şimdi düğme yeri açacağız. Bakın şöyle. Şu şekilde. Şimdi üç tane ilmeğim bu şişime aldım. İkinci diş haroşa sırasındayız. Şöyle bir doladım şişime. Bakın şöyle bir doladım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Yine böyle sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi bir diş haroşa sırası daha örelim. Toplam üç diş haroşa sırası olacak. Bakın ikiyi ördük. Üçüncüyü de örelim. Dördüncüyü örerken ilmeklerimizi kapatarak bu tarafı bitireceğiz ve bu tarafın örmesine geçeceğiz. Evet, bakın üç diş haroşa sırası örmüş olduk. Şimdi dördüncüyü örerken şöyle göstereyim. İlmeklerimizi kapatarak örgümüzü bitireceğiz. Şimdi iki ilmeği ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. Böyle tüm ilmekleri kapatarak sırayı tamamlayalım. Son bir ilmek kalana kadar ördüm. O ilmeği de iki kez ördüm ve ipimi burada kestim. Bakın bu tarafını bitirmiş oldum. Şöyle. Şimdi bu tarafın örmesine geçeceğiz. Bu şekilde ikisini de iki şişle bırakmak istemezseniz bu tarafı, yani bu tarafı örmeye başlamadan farklı bir şişe de alabilirsiniz. Şimdi bu tarafın örmesine geçelim. Şöyle ipimizi aldık. Böyle bir ilmek atacağım. O şekilde geçiş yapıyorum ben. Şöyle bir ilmek attım. Baştaki ilmeğimle bu ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. Sonra böyle örmeye devam ediyorum. Diğer taraftaki haroşa sırası kadar burada da öreceğiz. Burada aynı ilmeklerle devam edeceğiz. on üç ilmeğim var. on üç ilmeğimle devam edeceğim. Artma eksiltme yapmadan.
Bakın şöyle baştan sayalım burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı diş haroşa sırasını örürken ilmeklerimi kapatmışım. Şimdi beş diş haroşa sırası olana kadar örelim. iki diş haroşa sırası var. Bunu beşe tamamlayalım. altıncıyı birlikte örelim. Evet, burada da yine bakın beş diş haroşa sırasını tamamladım. İlmeklerimi aynı şekilde kapatarak örgümüzü tamamlamış olacağız, bebek patiğimizi. Böyle ilmekleri sıra sonuna kadar kapatalım. Evet, patiğimizin bakın bu şekilde örgüsünü tamamlamış olduk. Şimdi şöyle ikiye katlayıp dikeceğiz. Sonra şuraya düğme yerimizi yapacağız ve patiğimiz tamamlanmış olacak. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Evet, patiğimizin dikimine geçelim. Şimdi şöyle tersinden ikiye katlayalım. Şöyle bakın iki ucunu birleştirdim. Şöyle şu kısımlardan şöyle ilmek alıyorum ben. Şöyle bakın böyle bir atlayarak böyle ilmekleri alıyorum içten. Şöyle ölçelim. İkisi de eşit miktarda oldularsa şöyle ipimizi geçirelim. Ucunu düğümlememiştim. Şöyle sıkıca bağlayalım. Bir iki sefer bağlamanız yeterlidir. Bakın böyle bu kısmını böyle yuvarlamış olduk ve yumuşacık bir geçiş yapmış olduk. Ucunda böyle bir sivrilik olmadı. Bakın şöyle şu kısmı. Şimdi burası düz tarafıydı. Tersinden dikmeye başlayabiliriz. Yine ilmekleri karşılıklı alıyorum ben şöyle iç kısımlarından. Şöyle böyle dikerek şu kısma kadar gelelim. Evet, bu şekilde patiğimizi ördüm ben. Bakın tersi düzünü çevirdim. Dikişli kısmımız böyle yumuşacık. Burada hiçbir sertlik yok. Bu şekilde düğmemizi de diktim. Şimdi manken ayağımıza giydirelim. Bakın patiğimiz bu şekilde hazır hale gelmiş oldu. Şöyle düğmemizi de geçirelim. Evet, patiğimizi bitirmiş olduk. Bir diğeri de bakın burada. Şöyle düğme kısımları dış kısma denk gelecek şekilde. Bakın böyle. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte yapmış oluruz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.